Geçen sezonun şampiyonu Trabzonspor'un transferiyle ilgili son dakika haberini büyük bir heyecanla sizlere sunuyorum. Bu sezon hem ligde hem de Avrupa'da büyük bir hayal kırıklığı yaşayan kulüp, sezon öncesi yeni teknik direktör sorununu çözmeye kararlı. Kanalımıza abone olun ve yeni videolarımızdan her zaman haberdar olmak için beğeni bırakmayı unutmayın. Burada ve haberlere geçelim. Trabzonspor'un başkanı Ertuğrul Doğan, futbol dünyasının birçok büyük ismiyle tanışmıştı, ancak halihazırda aktif kulüplerde bulunan teknik direktörlerle görüşme izni almakta etik zorluklarla karşılaştı. Ama sonunda takıma gelecek sezon takımın başına geçecek teknik direktör konusunda kesin sonuca ulaşan ekip, başarılı bir teknik direktörden uzun zamandır beklenen olumlu yanıtı aldı. Bu heyecan verici haber, Trabzonspor taraftarlarının hayal kırıklığı yaratan bir sezonun ardından kulübün moralini yükseltmek için ihtiyaç duydukları umut. Şimdi herkes takımı zafere taşıyacak yeni liderle tanışmayı dört gözle bekliyor. Bu uzun zamandır beklenen imza ile ilgili tüm ayrıntılara hazır olun, yakında burada siz hayranlar için açıklanacak. Hey fan, sence yeni teknik direktörümüz kim? Görüşlerinizi yorumlara bırakın, her an geri gelip yeni teknik direktörümüzün adını açıklayacağım.